Merhaba, Nasreddin Hoca Hide and Seek oyunu üç doksan dokuz yaş aralığında tek kişi tarafından oynanan bir zeka oyunudur. Nasreddin Hoca Hide and Seek oyunu uzamsal algı, mantık yürütme, problem çözme, sosyal ve duygusal alanların gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde bir adet oyun platformu, dört adet puzzle parçası ve bir adet oyun kitapçığı bulunmaktadır. Kitapçıktaki birinci görevden başlayarak görev doğrultusunda dört puzzle parçasını platforma yerleştiriniz. Kitapçıkta verilen her görevde sizden istenilen resimler açıkta kalacak şekilde puzzle parçalarını platformdaki dört bölmeye yerleştirin. Açıkta kalması istenilen resim oyun platformunun herhangi bir bölmesinde olabilir. Bunun için bir sıra ya da bölme yoktur. İstenilen sayıda ve türde resim açıkta kalıp haricindeki tüm resimler kapatıldıktan sonra görev tamamlanmış olacaktır. Oyunda dikkat edilmesi gereken noktalar. Tüm oyun boyunca dört puzzle parçası dört bölmeye yerleştirilmelidir. Her görevde kaç tane resimden isteniyorsa onlar açıkta kalmalı. Diğer tüm resimler kapalı olmalıdır. Resimlerin hangi bölmede olduğu önemli olmayıp sadece türü ve adedi önemlidir. Cevaplarınızı arkadaki bölümden kontrol ediniz. Bazı görevlerde birden fazla cevap olabilmektedir. Nasreddin Hoca Hide and Seek, zekayı görünür kılar.